Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın kız kardeşi Ezgi Yağız Aktürk'ten yepyeni tatil paylaşımları geldi. Muhteşem ve güzelliğiyle her zaman göz okşayan Özge Yağız'ın kız kardeşinin de en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerini, en doğal hallerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yağız ailesini sevenler için hazırladığım bu birbirinden özel paylaşımları, birbirinden özel görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. En güzel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.